Üstten hazır mıyız?
Abi patikamızı yaptım.
Oo, salla salla baby.
<laughs>
Haydi Allah patlat beni. Putur putur baby. Sen kudurttun beni.
Abi kafa. Oğlum nasıl bir bölüm oldu bu ya? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Tunç. Ne oluyor oğlum?
Duvarlara yapışan Rodi.
<laughs>
Duvarlara yapışan abi. Facecam var ya.
Evet abi.
Video başlangıcında nasıl göründüm biliyor musun? Bak böyle arkamda duvar vardı.
Nasıl göründün abi? Evet abi.
Böyle göründüm.
<laughs>
Esneme hareketi bak. Boynumu şöyle çıtlatayım da.
Ulan Tunç ya.
Abi, arka yarım daire, ön yarım daireler. Spor hareketleri, boyun önde yarım daire.
Ulan Tunç oğlum geldin ne kadar belli oluyor ya. <laughs> Ne yapıyorsun Tunç? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam kendini kapattı ya.
Medeniyet kurdum abi buraya ben.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim Tunç.
Gir bak.
Orada öl. <laughs> Geliyorum bakayım dur. <laughs>
Medeniyet abi.
Taklaya geleceksin Tunç. Evet arkadaşlar, serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Burayı görmüş olduğunuz gibi devasa bir şekilde kazdık. Çünkü bu serinin ismi Yeraltı Şehri ve buraya güzel şeyler yapacağız arkadaşlar.
Aa bak bende ne var.
Ne var abi? Çapa. <laughs> Oğlum betonu mu çapalayacaksın lan? Manyak mısın oğlum sen?
Çapanın ham maddesine dikkatini çekerim.
<laughs> Adam çapayı diamond'dan yapmış ya. Ulan ne adamsın ya. Tunç, buraya ne yapacağız kardeşim şimdi?
Hoş bulduk Selim abi.
Hoş geldin Tunç.
Abi buraya seninle botanik andıran huzur dolu bir alanın içerisine kurulu olan rahatlama bölgesini dinlenmek suretiyle bizi heyecan... Evet.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Arkadaşlar Cem şimdi buraya bir tane ev yaptı ya. Tunç onu kıskandı. Dedi ki ben yanına çok daha güzel bir şey yaparım. Biliyorsunuz bu yeraltı şehri serimizde <laughs> ortalığı güzel bir şekilde arkadaşlar tam anlamıyla bir şehir olacak.
Alkışlayarak söyledim.
Burası da rahatlama merkezi olacak arkadaşlar. Bölüm bölüm geliştireceğiz. Yani yer altına kurulduk biliyorsunuz. Ve bu bölümde çok takla olaya gireceğiz. Tunç ben sana çiçek toplayayım ya. Bak şurayı böyle patika yaparız seninle.
Abi romantizm için çok yanlış kişiyim.
Nasıl? <laughs> Tamam Tunç, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Salla.
Kendine iyi bak.
Salla.
<laughs> Abi.
Sana içinde salla geçen romantik bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Salla salla baby. Haydi Allah pulla beni. Kudur kudur baby. Sen kudurttun beni.
<laughs> Adama bak ya. Ulan oğlum. Ya ne adamsın Tunç ya.
Selim abi yemek var mı?
Abi yemek var. Gel bakayım. Yemek var. Abi yemek var. Ne yapıyorsun lan?
Adam mı oldun lan? Adam mı?
<laughs> Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun? Oğlum şşt, oğlum. <laughs> Adam mı? <laughs> Ne adamsın ya. Abi ben çiçek toplayıp geliyorum. Sen olaya başla kardeşim.
Tamam abi. O zaman sen çiçek topla. Ben de bulmuş olduğumuz ham maddeleri bir değerlendireyim bakalım nelerimiz var.
Aynen arkadaşlar. Oho, ödüm koptu. Abi ödüm koptu. Ya oğlum Tunç nasıl adamsın sen zaten oğlum, bu seride çok takla olaylar dönüyor biliyorsun. Korkuyorum ben.
Aynen bu seride. Abi görüşürüz, iyi bak kendine.
Görüşürüz. <laughs> Gelme bak. <laughs> Gelme bak. Gelme. Adam hasta etme. Adam hasta etme. O yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Sen raylardaydın ya abi.
Ray ray molo politico. Ray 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 ray.
Abi yağmur yağıyor.
Aynen abi yağmur yağıyor.
Ve ses var değil mi?
Evet abi.
O yüzden sesin bana berbat geliyor.
Ciddi misin?
Hiç gelmiyor abi.
<laughs> Abi birazdan kopacağım senden. Birazdan kopacağım.
Camlar.
Arkadaşlar Tunç'un geldiği ne kadar belli oluyor değil mi ya?
Oo.
Tunç aslında madem beni duymuyor Tunç. Tunç aslında var ya. Ya böyle ya ciğeri beş para etmez ya. Ne bileyim böyle yaramaz bir adam. <laughs> Yaramaz bir adam ya. Hani yani Tunç var ya. Yani Tunç ya böyle bir adam ya. Ya böyle bir adam kardeşim.
Hmm.
Ya Tunç duymuyorsun değil mi beni Tunç? Bak duymuyor yani. Ne güzel. İşte Tunç böyle bir adam arkadaşlar. Cem'e de o kadar şöyle bir atlayalım. Oh! Lan ne oluyor? Aha.
Sen ne dedin abi?
Şey dedim ya, Cem niye böyle
Şöyle Tunç. Tunç böyle bir at.
yani <laughs> yemezler. Yemezler Tunç. Oğlum gel buraya, gel buraya, tekleyecek, tekleyeceksin, tekleyeceksin, tekleyeceksin. Abi çok güzel olaya gireceğiz. Bu arada Tunç'u özlediniz mi arkadaşlar ya? Bence özlediler. Yorumlarda görelim abi. Hop.
Ben buraya sera yapacağım camdan ama camın arkaları duvar olarak görünecek. Yine de yapalım değil mi?
Abi son anda. Aynen aynen. Ya aslında bak ne yapalım biliyor musun Tunç?
Hı.
Araya su koyabiliriz ha. Yani <laughs> Japonca gibi değil mi?
Mataramasuko.
Mataramasuko.
Abi ne olur kod mu yazıyorsun? Şu yağmuru durdur da seni duyalım.
Abi nasıl durduruyoruz? Bilir misin?
Hı hı.
Nasıl durduruyoruz ya? Rain don't fall 0 mıydı? Neyse ben topladım geliyorum abi zaten. Bekle beni.
Gel abi gel. Gel de sesini duy. Ah.
Sesini duyuyor. Dur bakayım şunları da alalım. Çiçek topla benim için. Abim. Hop ne oluyor lan?
Aa.
Oğlum.
Aa, bunu ilk defa keşfettim Minecraft'ta.
Niye abi?
Abi meşale yanıyor ya mesela.
Evet.
Meşalenin yanına cam koyunca parlaklık seviyesi artıyor. Camdan yansıyor.
Oo. Vallahi ciddi misin?
Vallahi öyle oldu.
Aa çok iyiymiş.
Aynen. Tek meşalenin yaptığı etki arttı birden cam koyunca.
Ayna etkisi mi?
Onun gibi bir şey aynen. Daha parlak oldu birden.
Gayet iyi değil mi taklitçiler?
Ya da bana mı öyle geldi bilmiyorum.
Bir bakacağım ya, bir bakacağım abi, bir bakacağım, dur.
Gel gel. Gel gel.
Geliyorum. Gel sen hele gel.
Gel. Gel gel çikolatam yanıma.
Dur.
Yavaş yavaş sokul bana.
Oo.
Rumba da rumbastik durma. Fıkırda da fıkırda da fıkır oyna.
O nasıl bir şarkı ya? <laughs> Abi şu an mindfuck geçirdim resmen ya.
Ama var.
<laughs> Var mı böyle bir parça gerçekten?
Evet. Gel gel çikolatam yanıma.
İlginç.
Yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumbastik durma.
<laughs>
Fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan, üstten hazır mıyız?
<laughs> Abi patikamızı yaptım.
Oo, salla salla baby.
<laughs>
Haydi Allah bulla beni. Kudur kudur baby. Sen kudurttun beni.
Abi kafa. Oğlum nasıl bir bölüm oldu bu ya?
Salla salla baby. Haydi Allah bulla beni. Kudur kudur baby.
<laughs>
<laughs> Sen
Adam burada pipisini eğlendiriyor ya. Oğlum çalışsana. <laughs> Seni şimdi yeni işe almışım Tunç mesela. Sen şimdi şeysin, mimarsın işte, inşaatçı falan. <laughs> Bir geliyorum. Tunç Bey işlerimiz ne alemde? <laughs> Solla solla. <laughs> Hadi bakayım bak.
bir de tam işiyle meşgul ya böyle tepeden iniyor.
Hadi gel onu simüle edelim abi. Evet burayı güzel bir peyzaj çalışması yapacağız. Aynı zamanda Tunç Bey de buranın çalışmasıyla ilgili koordineleri yürütüyor. Tunç Bey nasıl gidiyor abi?
Salla salla baby.
<laughs>
Haydi Allah bulla beni. Kudur kudur baby. Sen kudur.
Allah cezanı vermesin, ne kadar komik görünüyorsun ya.
<laughs> Kudur kudur. Minecraft'ta kuduran Rodi.
Ay, aynen arkadaşlar. Ah, gözümden yaş geldi ya.
İşçilerle kuduruyoruz efendim.
<laughs> İyi, iyi alt diyorsunuz. <laughs>
Bir sürü işçi kuduruyor.
Danza Kuduro.
Ela vela.
Abi <laughs> şimdi bak nasıl bir şey yapalım biliyor musun?
Ela vela. Dansa.
Bak bak ben <laughs> bak <laughs> aklıma bir fikir geldi Tunç.
Ela ora. Hadi vur, hadi vur.
<laughs>
Vurdu. Vuruyor arkadaşlar, vuruyor.
Arkadaşlar.
Abi, abi arkada, arkada.
Dur, oğlum ödüm koptu.
Oh.
Ya oğlum Allah cezanı vermesin. Bu nasıl bir seri ya?
Nereden geldi abi o?
Ödüm koptu Tunç. Yemin ediyorum var ya, harbi ben bu seride var ya bir gün gideceğim ha.
Hayır yani yok ki.
O sesle hayır dedin. Esnerken mi söyledin?
Esnemedim ki ben abi. Ne esne? Ne oldu abi?
Oğlum ödümü koparma bak Tunç. Harbi tırsma yok.
Ama bir şey esnemedim abi, bir şey yapmadım.
Hani hayır abi dedin ya.
Hayır abi dedim sadece.
İşte bak o nasıl çıktı biliyor musun? Hayır abi. Böyle çıktı ses.
Şöyle mi çıktı?
Evet.
Böyle mi çıktı abi?
Aynen abi aynen. Oğlum manyak mısın Tunç?
Burada şey aynen burnum kaşınmıştı.
<laughs> Ödüm koptu ya.
Kudur kudur baby.
<laughs>
Yalla pulla be.
O sese bak ya.
Salla salla baby.
Arkadaşlar bu bölüm harbi mindfuck geçecek öyle görünüyor.
Bak bak dansı da var abi bak.
Ya <laughs> tamam biliyoruz onu yaptı ya.
Bir sağ, bir sol, bir alttan, üstten.
<laughs>
<laughs>
Ulan ne adamsın ya.
Oo.
Adama bak ya. Ödümü kopardın Tunç.
Bu şarkının sahibini tanıyor musun?
Yok abi tanım ilk defa duyuyorum abi. Nereden dinliyorsun? Nereden buluyorsun böyle şeyleri ya? Danza Kuduro. Abi bak o arkalara hep cam su koyacağız Tunç. Nasıl? Güzel değil mi?
Aa, evet. Hep böyle mavi görünecek yani değil mi şuradan bak.
Alright. Tabii tabii çok güzel olacak arkadaşlar. Mükemmel. Oha!
Oha.
Bu neydi lan? Abi ne oluyor bu seriye, ne oluyor arkadaşlar, bu seriye ne oluyor ya?
Burada mı duruyor dedim ya.
Var ya bilmiyorum ya, bu seri nereye doğru gidiyor hiç bilmiyorum abi. Şimdi oha, ikinci kez.
Aynen.
Oğlum bu nasıl gök yarılıyor, gözünü seveyim ya. Oğlum tırsıtmayın adama. Ben kova kova su getireceğim abi buraya. <laughs>
Kova yaparım ben de.
Tunç, seninle birlikte Rainbow Six'e devam edelim mi? Ne diyorsun? Deli operasyonlar yapmıştık en son. Hatırlıyor musun?
Evet çok deliydi abi.
<laughs> Bayağı deliydi.
Bütün iş arkadaşlarım benimle dalga geçti.
<laughs> Ulan ya. Evet arkada. Oha. Oğlum dışarısı çok takla değil mi?
Abi Minecraft'tan mı geliyor?
Şuraya sınırsız su kaynağı yapalım. Aynen abi. Dışarıda yağmur yağıyor abi.
Ya evet abi gerçek gibi ya.
Ya aynen gerçek gibi. Ya muhtemelen gerçekten almış olabilirler. Şuraya bir...
Öyledir zaten de ya yine de yani.
Aynen. <laughs> Dur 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 dur.
Ben size demiyor muyum ya?
<laughs> O espriyi yapmayacaksınız diye.
O espri yapmayınca abi sıktım artık.
<laughs> Ulan ya. Arkadaşlar çok güzel bir sera mı yapacağız biz buraya? Ne yapacağız Tunç?
Ha, bahçe gibi bir şey olsun.
Tam olarak.
Keyif bahçesi.
Aynen keyif bahçesi olacak arkadaşlar. Buraları da dolduracağız yani. Şimdilik biz bu sandıkları falan koyduk ama oraları dolduracağız.
Bitti. Cam bitti.
Abi al 52 tane.
O 26 tane de burada varmış.
Şu tamam. Şurada şey olması lazım ya.
Şimdi
Bir dakika abi. Kum toplamıştık. Dur bakayım bir. Ver gazı. Şimdi ne yapalım? Kova yapalım.
Rumba.
Kova yapalım.
Goa.
Bizde makas var mıydı Tunç?
Yap abi. Demir vardı şeyde.
Aynen aynen yapayım abi.
Abi iki tane demiri çapraz koyuyorsun.
Alright.
Tavanını nasıl yapayım?
Abi oha. Tavanı da şey yap ya.
Cam.
Aynen aynen. Ben bir su kapıp geliyorum abi.
Şöyle koyayım.
Şuraya sınırsız su kaynağı yapalım önce.
Ama abi garip bir ses duydum ha.
Şey maden sesi duymuşsundur muhtemelen.
Diye bir ses duydum. Bak hala duyuyorum.
Oha. Zombidir abi. Aa, bunu da görevli olarak alırız oraya.
Yo zombi diye.
Gelince bir bakayım abi neymiş o.
Neydi ya? İki kere duydum.
Tamam, okey.
Allah Allah.
Şimdi sınırsız su kaynağı geliyor. Abi çok güzel ya arkadaşlar. Aslında buraları falan genişletebiliriz ya. Biraz çalışmaya karar verdik abi.
Ama biraz.
Sadece biraz. <laughs>
Sonuçta geri kalan vaktimizi kudurarak geçireceğiz.
Aynen. Abi şimdi şuraya... Abi bir dakika, buradan sınırsız su kaynağı yapabiliyoruz değil mi? Yapabiliyoruz tabii ki. Niye yap?
Abi bir sessiz olsana.
Tamam tıp.
Bak bak. Burada ses var abi. Yaratık sesi var.
Ciddi misin?
Vallahi. Vallahi bak.
Hani abi nerede ya? Bir bakayım.
Gel abi yanıma.
Oğlum buradan geçmiyor mu? Dur. Nerede abi? Dur bakayım ya. Aa evet lan.
Duydun mu?
Wow, wow.
Bu ne?
Ne sesi abi bu?
Şey sesine benziyor ha.
Gast'a benziyor değil mi?
Gaz değil de aynen ona benziyor ama şey galiba bu ya. Ender abi.
Ha. Korkuyorum.
Ben de tırsmaya başladım şimdi. Hop.
Abi geçen bir yorum gelmiş, gülmekten öldüm ya.
Ne oldu abi?
Stranded Deep oynuyoruz bu arada kanalda.
Hı hı.
Yerde kıyıda bir tane şey gördüm.
Evet. Ya Allah cezanı vermesin. Evet.
Deniz yıldızı.
Evet abi.
Aa dedim, aha deniz yıldızı, dikkatli geçelim falan dedim. Bir de yorum atmış abi.
Hı hı.
<laughs> Demiş ki
Evet abi.
deniz yıldızından ne olacak? Deniz yıldızından da mı korkuyorsun?
Eyvah.
<laughs> Adamı öldürür lan.
<laughs>
<laughs> Korkuyorum tabii.
Eyvah eyvah. Biraz sıkıntı. Ah. Harbiden Gast'a benziyor lan sesi.
Değil mi? Andırıyor.
Arkadaşlar bu ne sesi ya? Duyuyor musunuz?
Benim kast kardeşim var.
<laughs> Gast kardeşim var.
Kast kardeşimle tanış. Hop.
Evet. Abi bak görüyor musun? Suyla dolduruyorum arka plana.
Bakayım. Aynen gördüm.
Süper değil mi?
Hayır.
Tamam.
Müthiş.
Vay. Sevindim.
<laughs> Ay ay ay.
Şimdi. <laughs>
Sevinmişmiş de. Abucu bucu.
O.
Ay adın Selim mi senin?
Lan oğlum bu ne ya? Harbiden
Sinir bozucu değil mi?
yaratık mı var oğlum burada? Ah. Bu neydi ya?
Ne neydi? Bir şey mi gördün?
Abi giriyorum içeri doğru bakayım. Oha.
Abi lanetli harita oldu burası ya hiç.
Harbiden lanetli harita oldu ya.
Aşırı punk rock oldu.
Baksana ses buralardan geliyor.
Aa demir.
Oğlum Sinan.
Yok artık ya.
O.
Sinan değildir ya.
Bak burası da vardı bizim.
Kim de var?
<laughs> Burası da vardı. En son sinema yapacaktık burayı. Hatırladın mı?
Aa. Aa Ender abi var burada.
Aynen Ender'in sesi işte ya o. Harbiden Ender'in sesi abi. Diye bir de ölüyor ya abi. Tamam. Arkadaşlar nasıl süper olacak. Çok güzel. Bittiği zaman harika görünecek arkadaşlar. Bu arada önerilerinizi sunun abi. Biz biraz tıkandık bu seride.
Evet biraz tıkandık. Bize öneri getir. Bana öneri ver.
Bana öneri ver.
Dur bakayım. Şöyle yapalım. Aynen arkadaşlar, bir önerilerinizi kesinlikle duymak istiyorum. Hani ne yapalım? Bu alanları biz tabii ki genişleteceğiz. Ya bu bir yeraltı şehri. Zaten bunu da biz video harici kazdık böyle. Ki abi video harici kaz demeyesiniz diye. Zaten sıkıcı da olurdu.
Aynen.
Daha çok biz işin şu an inşa kısmındayız.
Kaymağı.
Aynen öyle abi. Oğlum bu arada...
Hiçbir alakası yok biliyorum.
<laughs> Abi şöyle yaptık. Aynen. Burası güzel oldu. <clears throat> Hoppa. Abi bu ortası ne olacak? Burası da su olsun mu etrafı?
Etrafı derken?
Yani o oyduğun yerler.
Toprak yapacağız ya zemini.
Evet. Zemini toprak yapacağız ama buralardan su yolu yapabilirim ha. Çok güzel ya. Ya şu su sesi o kadar dinlendirici bir ses ki.
Su yolu. Gel gel çikolatam yanıma. Yavaş yavaş sarıl bana.
<laughs> Ulan ya. <laughs> Abi nereden buluyorsun böyle parçaları? Gözünü seveyim ya.
Toprak var mı?
Toprak, torpak.
Yalnız ne olacak biliyor musun?
Ne abi?
Yarın bu şarkının YouTube linkine girdiğimiz zaman
<laughs> Evet, yorumları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
zaten şimdi YouTube'da <laughs> aramalar şöyle olacak. Gel gel çikolatam yanıma ah.
<laughs> Harbiden ha.
YouTube yetkilileri bakıyor istatistiklere falan.
Düşünsene.
Türkiye'den yoğun miktarda gel gel çikolatam aratılmış falan.
Evet.
Çikolata firmaları bayram ediyor.
<laughs> Ulan ya. Harbiden var ya.
Vay biskolata.
Biz biskolata erkeği miyiz Tunç?
<laughs>
Sence o potansiyelimiz var mı Tunç?
Valla biskolata erkeği.
Hı hı. Sence olabilir miyiz?
Şimdi biskolata erkeği demek, biskolata yiyen mi demek?
Ya o reklamlarda oynayan lavuklar var ya.
<laughs> Nasıl kıskanmışsa.
<laughs> Aynen, nasıl kıskanmışsın? Şşt, onlar var ya falan.
Lavuk. Lavuk ne ya? Lavuk yok mu bowlingde deviriyorsun falan. Lobut. Ha lobut pardon.
<laughs> Lavuk. O hangi filmdeydi ya?
Valla Behzat Ç'de öyle bir sahne var.
Behzat Ç'den mi?
Ama hani değildir. O ünlü olmuş bir replik değildi ama Behzat Ç'de de buna benzer bir şey vardı.
Hmm. O lan lan oğlum bir dakika dur. Tamam.
Şey diyordu orada. Hani sen hiç bowling oynadın mı diyordu. Orada lobutları devirdiğin, hepsini devirince strike yapmış olursun. Lavuklar diyor. Boş ver diyor.
Labut labut. <laughs> Vay.
<laughs> Lavuklar.
Biz daha iyi reklam oynarız.
Oynarım.
<laughs> Lan oğlum, lan doğru lan.
Bir gün Serenay Sarıkaya ile reklamda oynamak istiyorum. Ama tabii onun için biskolata erkeği olmak lazım.
<laughs> Evet. Niye mavi cins erkeği de olabilirsin?
Sanki çok farklılar abi.
Yani <laughs> farklı değil gerçi de. Yok, en son bir mavi reklam vardı değil mi onun?
Aynen aynen. Elidor reklamı, mavi reklamı. Aa, burada da reklam yapıyoruz.
Aynen. <laughs> Aynen ya. Dur bakayım abi. Şuraları kıracağım. Şöyle bir kıralım. Şöyle bir kıralım. Moah.
Moh mu?
Moah.
Abi ben gideyim biraz torpak toplayayım yukarıdan.
Tamam. Ne oluyor lan?
Aa şey.
Ne oluyor lan? Ha bir dakika dur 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 dur. Ölüyorum lan, ölüyorum. Lan burada ölürsem var ya. Ya Allah cezanı vermesin.
Boğuldun mu?
Boğuldum ya. Hiç bakmıyorsun Tunç. Tunç.
Ne yapacaktım ben? Kürek. Bu ses ne abi?
Abim.
Ne geçti ya?
Bu arada bir tane ender gözümüz var. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Hop bay.
Okay bye.
Abi tahtan var mı iki tane?
Abi iki tane tahta. Tahtalar şeyde ya, odunlukta. Yani içeride. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bu şekilde güzel bir bahçe olacak.
Cem'in evinden kırayım ya.
<laughs> Lan ne yapıyorsun oğlum?
Tahta lazım.
Abi gel, içeride var, gözünü seveyim, bırak orayı. Ya Allah cezanı vermesin oğlum, bıraksana lan. Bıraksana lan.
Tamam bıraktım.
Ya adama bak ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım buraya güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu seride artık biraz çalışmak istiyoruz değil mi Tunç?
Karpuzlama atlayayım mı?
<laughs>
Hop.
Evet arkadaşlar, bu arada Rodinya'ya, yani Tunç'un kanalına sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var, kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.